Herkese merhaba, benim güzel arkadaşlarım. Nasılsınız? Sizler bana güzel yorumlar yazdıkça çok mutlu oluyorum canlarım benim. Zamanım oldukça sizlerin yorumlarınıza yanıtlar veriyorum arkadaşlar. Hatta bir iki arkadaş edindim YouTube kanalında. Onlara buradan selamımı iletiyorum arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum benim güzellerim, güzel canlarım. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin son dönemin en dikkat çeken isimleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Rol arkadaşı Hande Erçel ile bir süredir aşk yaşadığı konuşulan Kerem Bürsin sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Önceki gün Hande Erçel ile Instagram'da canlı yayın açan Kerem Bürsin söylediği sözlerle bir anda gündeme oturdu. Ve bildiğiniz gibi şimdi Maldiv'de kendileri birlikteler arkadaşlar. Herkesten gizlemeye çalıştılar ama alınmadı arkadaşlar. Mümkün olmadı. Artık onlar bir yerde güzel vakit geçiriyorlar. Hoşça kalın canlarım benim.